Evet arkadaşlar, Gecenin Tutkusu hikayesinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Hemen okumaya başlayalım. Bir süre sonra Tutku uyuyakalır. Sabah zilin çalmasıyla uyanır. Aşağı iner, kapıyı açar. Kargocu bir paket verip gider. Ne bu şimdi? Paketi açar. İçinden bir elbise çıkar. Bir de not. Bu akşam bunu giy. Tutku paketi kenara atar ve kahvaltı hazırlar. Kahvaltısını yapar ve derslerinin başına geçer. Akşam olunca Tutku hazırlanıp aşağıya iner. Aferin, böyle özen göster. Ben çıkıyorum. İyi, geç gelebilirsin. Tabii Ufuk'layım ya, hiç gelmesem de olur değil mi? Git, bekletme çocuğu. Tutku kapıyı çarpıp çıkar. Wow, wow, tam benim tahmin ettiğim gibi. Gidelim mi artık? Gidelim bebek. Tutku ve Ufuk arabaya binip restoranta giderler. Ufuk siparişleri verir ve Tutku'yu inceler. Niye öyle bakıyorsun? Harika görünüyorsun. Bunu birkaç kez söyledin zaten. Çünkü şu an tek düşüncem bu güzel görüntün. Siparişler gelir. Yemeklerini yerken Tutku çok konuşmaz. Lavaboya gidiyorum. Sonra çıkarız. Tamam. Tutku lavaboya gider, yüzüne su çarpar. Okulu bitirip kurtulacağım sizden. O sırada içeri biri girer ve kapıyı kilitler. Tutku arkasını döner ve Ufuk'u Ufuk'u görür. Ne yapıyorsun sen burada? Daha fazla dayanamadım. Bu elbiseyi yırtmak istiyorum. Saçmalama. Aç kapıyı gidelim. Bana emir verme. Ufuk Tutku'yu lavaboya sıkıştırır. Tutku kımıldayamaz. Uslu kız ol. Tutku'nun dudağına yapışır. Tutku karşılık vermez. Bana karşılık ver. Tutku karşılık vermez. Çekilsin diye dudağını ısırır. Böyle sadece beni tahrik edersin güzelim. Bırak beni. Artık çok geç. Bak beni nasıl tahrik ettin, görüyor musun? Ufuk lütfen aç kapıyı, gidelim hadi. Tutku çıkmak ister. Ufuk onu belinden tutar, tekrar sıkıştırır. O sırada kapı kırılır. Ne oluyor lan? Aynı soruyu ben soracaktım. Ne oluyor? Sana ne oğlum, çık git. Seni rahatsız mı ediyor? Sana ne lan dedim lan. Kes sesini, sana sormadım. Tutku, seni rahatsız mı ediyor bu adam? Evet. Nereden tanıyorsun sen bu adamı? Ateş Tutku'ya kafa atar, Ufuk'un burnu kanar. Lan! Ufuk da ateşe vurmaya kalkar ama Ateş atı önler ve tekrar vurur. Bir daha bu kıza ya da başka bir kıza izinsiz el sürersen o elini keserim. Yürü Tutku. Tutku o anki şaşkınlıkla Ateş'le birlikte gider.
Bin arabaya. Hayır. Bin dedim Tutku. Taksi bulamazsın hadi. Tutku arabaya biner. Adımı nereden biliyorsun? Seninle ilgili birçok şey biliyorum. Neden? Sen kimsin ki? Ateşhane'den söylemiştim. Ne istiyorsun peki benden? Hiçbir şey. Neden o herifle yemeğe çıktın? Öyle gerekliydi ondan. Dün de dans ettin. O da mı gerekliydi? Neden takip ediyorsun beni? Amacın ne? Amacım yok. Dün de şans eseri oradaydım zaten. Peki bugün? Çok soru sordun. Tutku yol boyunca bir daha konuşmaz. Bir süre sonra eve gelir. Teşekkür ederim. Kendine dikkat et. Tutku arabadan iner ve eve gider. Ne yaptın lan sen? Ben bir şey yapmadım. Şahin aradı. Elin adamı gelip Ufuk'u dövmüş. Seni de tanıyormuş. Kim o adam Tutku? Tanımıyorum. Tanımadığın bir kadın için mi dövdü Ufuk'u? Tanımadığı bir kadın için mi dövdü? Beni taciz ettiği için dövdü. O gelmese tecavüz edecekti. Ne diyorsun lan sen? Ufuk öyle bir şey yapmaz. Yalan mı söylüyorum ben? Kes sesini Tutku. Babası kemerini çıkartır ve Tutku'ya vurmaya başlar. Birkaç kez vurur sonra tekme atar. O sırada kapı sert bir şekilde çalar, babası kapıyı açar. Kimsin lan sen? Ateş yerde Tutku'yu yatarken görür. Ne yaptın lan kıza? Sana ne lan, çık git evimden. Ateş Tutku'nun babasına boğazına yapışır ve sıkar. Bırak. Daha çok bastırır. O sırada Tutku'nun sesini duyar. Dur. Ateş Tutku'ya koşar ve kucağına alır. Bir daha bu kıza yaklaşmayacaksın. Yoksa seni gebertirim şerefsiz. Tutku'yla birlikte çıkar. Tutku'yu koltuğa oturtur, arabaya binip yola çıkarlar. O sırada telefonunu çıkartır. Yasin arayıp doktor çağırmasını söyler. Ah güzelim, ne yapmış adi herif sana? Tutku baygındır ve cevap veremez. Bir süre sonra eve gelirler. Ateş kucağına alır, eve gidip koltuğa, koltuğa yatırır. Birazdan burada olacakmış doktor abi. Tamam. Ne oldu? Tutku Hanım'a. Babası dövmüş şerefsiz. Bir şey yapalım mı abi? Ben gerekeni yaptım. Rahat ol, durmazsa hallederiz. Tamam mıdır abi? Bir süre sonra doktor gelir. Tutku'yu kontrol eder, birkaç ilaç yazıp gider. Tutku kendine gelir ve ayağa kalkmaya çalışır. Ah! Ateş sesini duyunca yanına koşar. Hey sakin, kalkmaya çalışma. Yine mi sen? Evet. Hepsi senin yüzünden oldu biliyorsun değil mi? O ne demek? Sen gelip Ufuk'u dövmeseydin şu an bu durumda olmayacaktım demek. Benim yüzümden mi dövdü o şerefsiz seni? Evet, senin yüzünden. Ulan adam seni taciz ediyordu. Ne yapsaydım? Aferin mi deseydim? Çocuk haklı arkadaşlar. Çekip gitmesine izin verebilirdin.
Lan bugün gitse yarın yine yapacak aynısını. Ateş çok haklı burada. Görüşmezdim bir daha. Sen buna inanıyor musun gerçekten? Bak cevabın yok. Yine de bu halde olmam senin yüzünden, tamam mı? Tutku ilk kez dayak yememişsin, belli oluyor. Sen nereden? Doktor söyledi, eski izler varmış. Sen benim hayatıma... Sen neden benim hayatıma karışıyorsun? Kimsin sen ya? Ben Ateş Hanedan, daha önce de söylemiştim zaten. Sadece istediğine cevap veriyorsun. Hala neden hayatıma karıştığını söylemedin bana. Çok soru sordun. Çok soru sordun. Uyu artık, yeteri kadar zor bir gündü. Yarın gideceğim. Uyu Tutku hadi. Tutku ayağa kalkar. Odaya gitmeye çalışır ancak canı yanar. Aa! Dur dur. Tutku'yu kucağına alır. Ne yapıyorsun? Seni odana götürüyorum. Ben giderdim. Gördük, inat etme işte. Korkma, yemem. Tutku bu duydukları karşısında şaşırır ama cevap veremez. Ateş Tutku'yu odasına götürür ve yatağına yatırır. Teşekkür ederim. Sana kendi kıyafetlerimden vereceğim. Yarın yeni kıyafetler aldırırım sana. Neden? Bu kıyafetle rahat edemezsin de ondan. Bu evde benim dışında başkasının kıyafeti de yok zaten. Neden yeni kıyafet aldırıyorsun? Bu pis kıyafeti mi giyineceksin? Hem artık misafirimsin. Tek kıyafetle de rahat edemezsin. Yarın gideceğim Ateş. Yarın konuşacağız Tutku. Sen bekle, ben kıyafet alıp geliyorum. Ateş odadan çıkar. Bir süre sonra kıyafetle geri gelir. Bu biraz büyük gelir ama olur sana. Sağ ol. Kendin giyinebilirsin değil mi? Evet. Zorlanırsan kapıdayım, seslen. Ateş odadan çıkar. Tutku kıyafetini çıkarmaya çalışır ama canı çok yanar. Ateş hemen odaya girer. Kızım seslen dedim ya. Denedim, ne bileyim acıyacağını. Tamam dur, yardımcı olacağım. Sen kalk ayağa. Ateş gözlerini kapatır. Elbisesinin fermuarını açar. Elbise yere düşer. Ateş siviti alır ve Tutku'nun başından geçirir. Ne güzel kokuyorsun be kızım. Teşekkür ederim. Otur şimdi. Tutku yavaşça oturur. Ateşe eşofmanı verir. Ateş gözü kapalı bir şekilde giydirir. Tam eşofmanı bağcığına bağlayacakken Tutku'nun elleri Ateş'in ellerine değer. Pardon. Sorun yok. Ben çıkayım artık. Teşekkür ederim. İyi geceler. Ateş odadan çıkar. Tutku yatağa uzanır. Bir süre sonra uyuyakalır. Tutku nefes alamadığını hisseder. Sana benden kurtuluş yok dedim. Onu öldürdüm, şimdi sıra sende.
Bu, ben bu hayatta olduğum sürece sana yaşamak yok. Bırak. Tutku. Bırak, ne olur bırak. Şşş, geçti güzelim, rüya sadece. Ateş. İyi misin? Ellerin boynundaydı. Kabus gördüm. Babam gelmişti. Bu işin peşini bırakmayacak. Beni bulacak. Ben buradayken sana hiçbir şey yapamaz. Hadi uyu sen. Saat erken daha. Tamam. Tutku tekrar yatağa, yatağa uzanır. Bir süre sonra uyur. Tutku uyuduktan sonra odadan çıkar. Sabah olur ve Tutku uyanır. Odasında kıyafetler görür. Bir tanesini beğenip giyinir ve aşağı iner. Günaydın. Günaydın. Gel kahvaltı yap. Tutku masaya oturur. Genç bir kız Tutku'ya çay doldurur. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Sevgi burada çalışıyor. Aynı yaşta sayılırsınız. Bir şey olursa Sevgiyle konuşabilirsin. Gerek olacağını sanmıyorum. Yani sen yanlış anlama Sevgi. Ben sadece bugün gidebile- gideceğim için öyle söyledim. Sen hala o konuda mısın? Bak, yardımın için teşekkür ederim ama ben burada kalırsam senin de başın belaya girecek. Babam İstanbul'da, sözü geçen adamlardan. Beni bulursa kötü olur. Başlarım babana. Hiçbir şey yapamaz kızım. Benim okulum var, arkadaşlarım var. Okul müdürünle konuşurum, okula gitmeden devam edersin. Arkadaşların da notları getirir. Ben çocuklara söylerim, onları buraya getirirler. Neden tehlikeye atıyorsun hayatını tanımadığın biri için? Değer mi? Hayat benim hayatım kızım, sana ne? Bugün arkadaşlarımı görebilir miyim? Tamam, numarasını bildiğin biri var mı? Evet, Yusuf arayabilirim. Neden Eylül değil? Numarası aklımda değil de ondan. Niye bunun aklında? Sen bana hesap mı soruyorsun? Yok, sevgilinse falan yanlış anlamasın diye dedim. Değil sevgilim. Şimdi arayabilir miyim? Bekle, telefonu getirsinler. Sevgi, Yasin'i çağırsana bana. Tamam Ateş abi. Sevgi Yasin'i çağırır. Yasin elinde telefonla gelir. Buyur abi. Tutku telefonla konuşacak. Okul çıkışı üç arkadaşını da alıp buraya getirin. Gelirken dikkat edin. Tamam abi. Yasin gider. Ateş telefonu Tutku'ya verir. Tutku Yusuf'u arar. Efendim. Benim Tutku. Neredesin kızım sen? Sonra anlatırım Yusuf. Neredesin? Kim var yanında? Çocuklarla bahçedeyiz. Ne oldu ki? Okul çıkışı sizi biri almaya gelecek. Onunla gelin konuşacağız, tamam mı? Sen iyi misin? İyiyim ama kimsenin haberi olmasın. Sadece üçümüz bilelim. Üçünüz bilin. Tutku, sorun nedir? Telefonu Eylül'e verir misin? Tamam güzelim, dikkat et kendine.
Güzelim ne lan? Ateşe susması için işaret yapar. Kızım neredesin sen ya? Arıyorum açmıyorsun. Evde de yoktun. Sen eve mi gittin? Evet, baban şehir dışına gittiğini söyledi. Ne oluyor Tutku? Pislik yine yaptı Eylül. Ama bundan bunu sonra konuşuruz. Yusuf'a söyledim. Onun dediğini yapın. İyi misin sen peki? Alı, olacağım. Babam gelirse lütfen bir şey demeyin. Merak etme, ben hallederim. Öğlen görüşürüz. Görüşürüz. Tutku telefonu kapatıp ateşe uzatır. Sende kalsın. Peki. Kim bu Yusuf? Arkadaşım dedim ya. Güzelim falan nasıl arkadaş bu? Birincisi o sesini yükseltme bana. İkincisi Yusuf benim abim gibidir. Ayrıca en yakın arkadaşımdan hoşlanıyor. Göreceğiz, gelsin bakalım da. Ayrıca sana ne oluyor? Gören de benden hoşlanıyorsun falan sanacak yani. İşlerim var benim. Öğlen görüşürüz. Kolay gelsin. Ateş bir şey demeden çıkar. Tutku kahvaltısını bitirip Sevgi'ye yardım eder. Ben yapardım. Başka yapacak bir şeyim yok. Yardım edeyim işte. Peki. Sağ ol. Ne zamandır burada çalışıyorsun? Bir sene olacak. Ailem biliyor mu? Ailem yok. Küçükken öldüler. Geçen sene reşit olunca Ateş abi yanına aldı beni. Tanışıyor muydunuz? Hayır. Garsonluk yaptığım bir kafede biri taciz ediyordu. Ateş abi gördü, kurtardı beni. Şimdi dışarıdan okulumu okuyorum. Bir de yurda yerleştirdi beni. Anladım. Zor durumda olan kızları kurtarıyor yani. Öyle ama hiçbirini bu eve getirmemişti. Nasıl yani? Daha önce kurtardığı kızlar oldu ama hepsini kendi sahibi olduğu yurda yerleştirdi. Ben neden buradayım peki? Bana söylemek düşmez. Ama sen ama sen de her şeyi söyleyip bunu neden söylemiyorsun? Farkında değil misin? Neyin? Sana farklı bakıyor. Seni kıskanıyor. Bu olamaz değil mi? İki günlük tanıdığı birini kıskanamaz. Bölüm sonu. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beni takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça